Ben Yuna. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosu yapacağız. Neyse arkadaşlar, hemen soru cevap videomuza başlayalım. Birinci soru. Soru. <laughs> Eslem ile nasıl tanıştık? Okuldan tanıştık. İkinci soru, PKXD'ye nasıl başladı? Öncelikle benim PKXD videolarımı karşıma çıkıyordu. Sonra ben de izliyordum. Geçiyorum. Diyorum artık çıkarsa yükleyeceğim. Bu oyun da neymiş? Sonra yükledim. Bir tane istediğim üst vardı. 150 idi. Sonra ben dedim ki bunu alayım ama hep alamıyordum. Mesela bir elmas harcıyordum. Diyorum üf, niye böyle yaptım ya? Diyorum, sonra dedim ki artık kendime söz vereyim. Bu oyunu bir daha silmeyeceğim. Sonra ben silmedim, böyle sevdim. Ve Eslem'in de nasıl oyuna başladığını söyleyeceğim. Çünkü o da sorulmuş. Şimdi bir gün Eslem oyunu oynuyordu ama yani bizim zorumuzla oyunu hiç sevmemiş, beğenmemiş. Dedik bu oyunun amacı ne ya? Çok sıkıcı dedim. Sonra ben dedim ki bana bir söz ver. O da ne söz dedim. Ben dedim ki PKX'e yükle dedi. O da yükledi. Oyunu sevdi. Bir baktım hala silmiş. Ve Eslem'in oyundaki ilk adı Mango'ydu. Evet arkadaşlar, Mango'ydu. Bakalım yaman ismine. Sonra arkadaşlar bir fotoğraf var. Ha, tamam, Eslem gitmiş. Ay. Burada bu takas hesabı nasıl beğenmedim? Ha. Sonra oyunu sevince de oyunu oynamaya başladı. Ay.
Ben bir bulayım. Arkadaşlar ben bulamadım. O yüzden farklı sorulara bakacağız. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk siyah. En sevmediğim renk ise pembe. Yani pembeyi normalde sevmiyorum. Ama toz pembeyi sevmiyorum. Yani toz pembe diyorum. Açık pembeyi seviyorum da koyu pembeyi sevmiyorum. Şimdi diğer sorumuz. Hangi takımı tutuyorsun? Leaf takımını tutuyorum. Nedeni ise çünkü nedeni de yazmış, sor demiş. Nedeni ise Nim de onu tutuyor diye. Ve sorular bu kadar arkadaşlar. Eğer daha fazlası için bu trambolin mi ya? Hayır. Daha fazlası için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.